Kabul edilebilir bir mücadele, oyuncuların isteği, arzusu, kazanma arzusu, taraftarıyla beraber hareket etmesi, e, olumlu olan çok şey var ama olumsuz olan şeyler de var. O olumsuz olan şeyleri işte kısa sürede düzeltmek istiyoruz e, ki bir hedefimiz olsun, bir yerlere gidebilelim. Ama dediğim gibi kazanmak güzel. Mutluyuz tabii ki kazandığımız için. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Ama eksiklerimizi de e, görmek zorundayız tabii. Oyunsal anlamda çok ciddi eksiklerimiz var. Bunun farkındayız. Ama e, toparlayacağız. Zamanla toparlayacağız.
İsmail Bey, sizle başlayalım. Hanımefendi.
İsmail Hürriyet Gazetesi hocam, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İlk maç e, tribünler muhteşem bir e, futbol izlediler. Yani muhteşem derken sıkıntılı izlediler ve e, sergilenen futbol eski Beşiktaş, kaybolan Beşiktaş ruhunu geri getirdi diyebilir miyiz? Yani o ambiyans, o tempo, o, o hassasiyet e, tribünlere yansıdı mı? Bir de e, sizde tabii e, ki şöyle bir şey var. Geçmiş dönemlerde Beşiktaş kulübüne bırakılan e, enkaz, yani futbolcu enkazından böyle bir tablo oluşturdunuz. Bu tabloyu daha da güzelleştirecek misiniz? Yani Picasso'ya çevirecek misiniz?
E, şöyle söyleyeyim. Bence bugünkü mücadele oyuncuların isteği, arzusu, yani oyuncuların savaşmaları, işte yani taraftarıyla beraber bütünleşip e, mücadele vermesi bence çok olumluydu. Yani bana göre e, sezonun belki de en iyi oyunuydu diyebiliriz yani çok da yanılmazsak. Bundan önceki maçlarda çok sağlıklı geçmedi. Oyunlar da çok iyi değildi. Bugün e, biz mücadeleden, istek, arzudan, oyuncuların savaşmasından memnunuz. Eksiklerimiz var mı? Tabii ki var. Ciddi eksiklerimiz var ama e, önümüzde bunları telafi edecek zamanımız da var. E, bu zaman zarfında eksiklerimizi düzeltmeye çalışacağız. Yani bunun farkındayız. Çok ciddi eksiklerimiz var. Ha ne olur? Ne olacağını konuşmak için çok erken. Biraz zaman vermek lazım. Yani biraz beklemeniz gerekecek. Taraftarımızın da biraz sabırlı olması gerekecek. Ama e, oyuncular artık o bence o ruhu kazanmaya başladılar. Bence en güzel tarafı buydu. Yani o ruh, o istek arzu e, bugün oyuncularda vardı. E, biz e, o açıdan özellikle çok memnunuz. Yani oyun belki sıkıntılıydı. Sıkıntılı süreçler yaşadık. Yani yetmiş küsürden sonra bir sıfır geriye düşüp ondan sonra oyunu çevirmek gerçekten kolay bir iş değil. Çünkü güçlü bir takımla, iyi bir takımla oynadık. Ee, kolay değil çevirmek. Ama oyuncuların oyunu çevirmek için mücadelesi, o istekleri, arzuları bizi mutlu etti. Umarım her geçen gün çalışıp e, kendi performansımızı hem oyunsal anlamda hem güç anlamında daha yukarılara çekebileceğimizi düşünüyoruz.
Kartal Bey.
Kartal Yiğit. Hocam e, tebrik ederiz. Hem hayırlı uğurlu olsun. E, Alanyaspor maçının ikinci yarısında e, dahi, yani e, geride olmasına rağmen ilk yarıdaki kötü oyuna rağmen ikinci yarısında dahi isteyen bir Beşiktaş vardı ama golü bulamadı. Bugün de çok arzulu bir Beşiktaş gördüm. Ben Beşiktaş'ın pes etmediğini gördüm. Sizin belki yapacağınız kısa vadede dokunuşlar taktiksel anlamda sınırlı olabilir ama bu havayı getirdiğiniz göze çarpıyor. Ee, ancak siz de söylediniz sorunlar var diye, benim şahsi fikrim üretkenlikte ve gol yollarında ve savunmada zaman zaman Beşiktaş'ın e, bayağı sorunu var. E, katılır mısınız? E, neler söyleyeceksiniz?
Evet, zaten e, yani oyunsal anlamda e, ciddi sorunlarımız olduğunu söyledim zaten. Hani ben çok gerçekçi konuşan bir hocayım. Hani burada yaptığım basın toplantılarında hiçbir zaman e, hayal satmam. O yüzden gerçekleri söylüyorum. Tabii ki eksiklerimiz var. E, ciddi eksiklerimiz var ama e, bunu belli bir süre zarfında bu eksikleri gidereceğiz. Yani ne kadar yüzde yüzünü gideremesek de yüzde yetmiş seksenini gidereceğimizi düşünüyorum. Çünkü e, gördüğünüz gibi oyuncularımızın arzu, isteği bizi aslında böyle düşünmeye biraz yöneltiyor. Bugün çok istekliydiler, çok konsantreydiler. Yani kolay değil çünkü sezon başından beri takım e, hoca değiştirdi. E, ciddi sorunlar yaşıyor. Oynadığı maçlar çok tatmin edici değil, skorlar tatmin edici değil, oyunlar tatmin edici değil. Bu da taraftarımızın, taraftar üzerinde ciddi bir karamsarlık yaratıyor. Bunun da farkındalar. Yani biraz oyuncuların tarafından da bakmak lazım. Onlar da sıkıntılı bir sürecin içindeler. Oradan çıkmaya çalışıyorlar. Yani hep beraber çalışarak e, bu süreçten bir şekilde çıkacağız. Ama nasıl çıkarız, ne şekilde çıkarız? Onun için biraz e, zaman lazım. Lütfen biraz zaman. Yani taraftarımızdan da camiamızdan da biraz sabır istiyoruz. Yani çok e, negatif olmayalım. Biraz pozitif, yani bugünkü maçın pozitif taraflarına bakalım aslında. Çok negatif taraflarına bakmayalım. Tabii ki negatif tarafları da vardı. Ama bunların olması çok normal. Yeni oyuncular var, yeni bir kadro var. Çok oturmuş bir kadro değiliz. Oyuncular birbirleriyle çok antrenman yapmadılar, maç yapmadılar. İki gün önce gelen oyuncuları oynatıyoruz. Yeni bir planlama, yeni bir e, ne bileyim kadro kurmaya çalışıyoruz. İşte biraz zamana ihtiyacımız var. Yani Gökhan üç gün önce geldi maça çıkıyor. Çerni üç gün önce geldi maça çıkıyor. İşte Cengiz geldi iki gün sonra maça çıkıyor. Kolay değil yani. Şu anda bir birlik bütünlük sağlamamız kolay değil. Oyuncuların birbirini kenetlenmesi, tanıması biraz zaman alacak. Ee, onun için lütfen camiamızdan da taraftarımızdan da oyuncularımıza full destek bekliyorum. Bize de biraz zaman verirlerse iyi olur.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Genç, H T Spor. Hocam öncelikle tebrikler. İlk galibiyetiniz hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hocam ekibinizde yine e, geçmişte olduğu gibi Murat Kaysaz Hoca var, Ozan Köprülü Hoca var. Onun dışında atletik performansta Doçent Doktor Niyazi, e, Profesör Doktor Niyazi Hoca var. E, bu ekibe yeni isimler dahil olacak mı teknik heyetle ilgili, yoksa nokta koyup kuruldu mu?
Yani çok e, yani antrenöre ihtiyacım yok. Zaten ihtiyacım olsaydı alırdım yani. O yüzden e, ekibimiz çok yeterli. Ekibimizin zaten bilgi birikimi çok yüksek.
Yani ekiple ilgili de bazen herhalde sosyal medyada bazı eleştiriler oluyor. Ekibimizi isim isim bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Hepsi kendi dallarında profesörlük yapmış. Niyazi Hoca atletik performans hocalarımız kitap yazmış. Çok değerli hocalarımız ve çok bilimsel çalışan e, hocalarımız. Yani ekibimizin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten bazı oyuncularla, hocalarla görüştük. Hani onları da ekibimize, hani onlara bir kimlik vermek adına ben ekibi almak istiyordum. Yani teknik direktörlüğe başlasınlar. İşte Joseph gibi, Atiba gibi isimler gündeme geldi. Onlardan bir tanesini ekibe alabilirdik aslında. Ama bu onlar için iyi olacaktı. Bizim zaten kurulu ekibimiz var. Onları tek bu, bu işe başlatma amaçlı bizim ekibin çok uygun olduğunu düşünüyorum ve camiamızın, taraftarımızın sevdiği isimler ama e, çok e, onlarla anlaşamadık. O kafa, bu kafada olduklarını çok düşünmüyorum açıkçası. E, o yüzden e, gerek görmedim. E, ya gerek görürsem zaten alırım ekibe.
Serkan Bey.
Ekol Spor Serkan Morova. Hocam öncelikle tebrik ediyorum. Birkaç gün önce, hatta çok kısa bir süre önce transfer dönemi kapandı.
Evet.
Beşiktaş'ın transfer dönemini nasıl geçirdiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi e, ben bu soruya cevap veremem çok fazla. Cevap vereceğim bir soru değil. Neden? Ben transferin bitmesine zaten on gün kala geldim. Yani benim kontrolümde olan bir transfer dönemi geçirmedik. Eski hoca ve e, scout ekibinin ilgilendiği, gördüğü, takip ettiği oyuncular alındı. Ben sadece dediğim gibi o planlamanın e, içerisinde Gökhan ve Cengiz transferlerinde e, ben e, ön ayak oldum. Onların gelmesinde e, ben çok istedim. O da Türk oyuncu kalitemizi yükseltmek için, yani iki üç tane dört tane Türk oyuncuya da ihtiyacımız var. Sadece yabancı oyuncularla oynanmıyor futbol. E, hatta Gökhan'la Cengiz transferi yüzde yüz benim kontrolümde olan transferler. Diğer transferler zaten benden önce yapıldı hepsi. Yani hepsi yapılmış transferdi ve takip edilen oyunculardı. Tamamen işte eski hoca ve scout ekibini e, takip edip baktığı, ilgilendiği e, oyuncular. O yüzden benim o konularla ilgili çok bir katkım yok.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Hayırlı olsun hocam tekrar.
Sağ olun.
Ee, ilk döneminizde dar kumaştan bol gömlek diktiniz. Dar kadronuz vardı. on iki on üç oyuncuyla şampiyonluğa gittiniz ve oyunculardan farklı özellikler çıkardınız. Larin bunlardan bir tanesiydi. Bugün de gördük, Sermi sağda başladı, merkeze geldi golden önce. Ee, Bilal sol ön oynadı, bir ara forvete geçti. Yeni oyuncu profilleriyle ilgili de sanki böyle bir şeyler göreceğiz.
Evet.
Kafanızdaki böyle bir değişken oyun, değişken bölgeler, e, durum nedir? Teşekkür ederim.
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi oyuncularımız e, hücum hattımızda işte biliyorsunuz e, Abraham oynuyor. Bilal ikinci santrafor olarak bizde. Bilal'i daha önceki maçlarından izledim. Bilal kenarda oynamış bir oyuncu. Yani o kenar pozisyonunda da oynamış bir oyuncu ki bence kenar oyuncusu olarak da bugün e, çok iyi işler de yaptı oyunun belli bir taraftarı heyecanlandıracak bir oyuncu bence Bilal.
Ama santrafor olarak da kullanabiliriz. Yani bu değişimler olacak işte. Çerni kenarda da oynayabiliyor, merkezde de oynayabiliyor. Oraya Cengiz'i koyabiliyoruz. Bugün Rashica'yı sol kenara koyduk oyunun devamında. Yani bu oyuncular sağ, sol, merkez buralarda oynayabilirler. Yani çok bunlara kafayı takmamak lazım. Yani bir şekilde oyuna başlatıyoruz. Oyunun devamında işte bakıyorsun Salih sakatlanıyor, Demir Ege'yi alıyoruz. İşte orada e, bakıyorsun performansı düşük oyuncu var, onu alıyoruz. Çerni'yi merkeze alabiliriz, kenarda oynatabiliriz. Yani oyuncularımız, ön taraf oyuncularımız e, bölgenin e, değişik mevkilerinde onları kullanabiliriz. Ama bu maça göre, oyuna göre, yani oyun performans oyunu. Yani performans vermeyen oyuncularla çok fazla devam edemiyoruz. Oyunda mecburen hamle yapmak zorunda kalıyoruz ki bazen işleri iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor, bazen sakatlıklar oluyor, bazen <clears throat> hazır olmayan oyuncular oluyor. Şimdi sakatlıktan çıkan oyuncular var. Rashica yeni çıktı. Paulista, Rıdvan bunlar sakatlıktan yeni çıktı. Daha iki gündür antrenman yapıyorlar. Acaba kaç dakika kullanabiliriz, ne kadar kullanabiliriz bunları bilemiyoruz. Yani oyunun gidişatına göre, ihtiyacımıza göre hamle yapıyorum. Yani bugün de doğru hamleleri yaptık. Çocuklar da bence çok konsantreydiler. Maçtan önce sonradan giren oyuncular, girecek oyuncularla da konuştum. Yani sonradan giren oyuncuların takıma verdiği katkı çok önemli. Çünkü beş oyuncu değiştirebiliyoruz. Bu yüzde elli yapar. Yani at, oyuna atacağımız beş tane oyuncu takımın yüzde ellisi olacak, birçok şeyi değiştirebilir. Bugün tabii giren oyuncularımızın katkı yapması, maçı kazandırması çok beni mutlu etti. İşte Gökhan'ı yeni aldık, daha iki üç gündür bizde antrenman yapıyor. Gökhan'ın performansı, sanki bizim takımın oyuncusu gibi oynaması. Ya kolay değil bunlar. Ya bunlar, bunların hepsi genç çocuklar. Bunlar ne, yani nasıl söyleyeyim? Bunlar her şeyden etkilenebilirler. O yüzden özellikle sosyal medyada olsun, işte Twitter gibi e, yerlerde olsun oyuncularımızı fazla eleştirmeyelim. Bunların hepsi genç çocuklar. Bunlardan çok etkileniyorlar, moralleri bozuluyor. Aksine oyuncularımıza sahip çıkalım.
Emre Bey.
<clears throat> Son, son bir soru.
Tamam hocam.
Emre Tanrıver, G Z T, G Z T Spor. Hocam, şampiyon olduğunuz sezon lige kötü başlamıştınız ve milli maç arasından sonra şampiyonluğa giden bir Beşiktaş gördük. Yine bir milli maç arasından sonra e, bu milli maç arasının Beşiktaş'a iyi geldiği aşikar. Bu milli arada en çok neye dokundunuz takıma?
Şimdi oyuncular, oyuncular beni tanımıyorlar. Yani oyuncular benim işte antrenman stilimi, oyunculardan ne istediğimi, maçtı, toplantıydı. Şimdi birbirimizi tanımamız biraz zaman alıyor. Bunlar çok kolay işler değil. Yani yirmi beş otuz tane ayrı karakterle oturup çalışmak çok basit değil. Bunlar genç çocuklar, işte zor çocuklar. Biraz tabii ki sıkıntı yaşıyoruz çalışırken anlatmakta ama dediğim gibi yani bu iş çalışmayla olan bir şey. Çalışmak lazım yani. Biz geldiğimizden beri full konsantreyiz, işimize bakıyoruz, çalışıyoruz. Antrenmanlar, işte ne yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz, kimi nerede oynatalım, kimi geliştirelim, işte hangi bölgede oynatalım, onun burada oynatalım, öbürünü orada oynatalım, sakat oyuncular var.
E, ne bileyim idmansız oyuncular var. Şu anda fizik güç olarak e, doksan dakikayı oynayamayacak oyuncular var. Yani bunların hepsini bir arada toparlamak gerçekten kolay değil, çok zor. Ama dediğim gibi bir zaman, bir süreç e, bize lazım bunları düzeltmek için. Ha ne olur? O zamanki durum çok başka bir durumdu. Bugünkü durum çok başka bir durum. Yani bunlar çok başka senelerde başka kadrolar. Yani o zamana dönüp de bu zamanla kıyas yapmak çok doğru değil diye düşünüyorum. Çok doğru değil o yani. Bugün çok farklı bir futbol, çok farklı bir oyuncu grubu, çok farklı karakterler. Yani onları çok kıyas yapmayalım.
Hocam teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Yes, a short analysis of the game. Um, I think was not easy to prepare the game.